Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Mart ayı tarot yorumunuzu yapıyorum. Ee, Akrep Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten yazılı bir şekilde WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımı, videolarımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. on iki ev açılımı yapıyorum, horoskop açılımı yapıyorum arkadaşlar. Bakalım sizin için neler söyleyeceğim. Kartlar neler anlatmama müsaade edecek. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bakalım Akrep Burcu e, Mart ayı yaşam koşullarını sorguladığınız benliğiniz ne olacakmış? Burada da bir arayış içindesiniz. Burada da bir eylem içindesiniz. Neyi arıyorsanız bir an evvel eyleme geçip o kişiyi bulmanız gerekiyor. Eğer siz aradığınız kişi için eyleme geçerseniz demek ki aradığınızı bulabileceksiniz. Sizin bir an evvel harekete geçmeniz, eyleme geçmeniz, eyleme dökmeniz gerekiyor. Aradığınız şeyi bulabilmeniz için veya o kişiye gidebilmeniz için. Bunu artık eyleme dökmeniz gerekiyor. Bir an evvel harekete geçmeniz gerekiyor Mart ayında.
Evet, bir bakalım bakalım. Parayla ilgili konularınız neymiş? Belki de burada bir yeniliğe doğru gitmek istiyorsunuz. Büyümek, genişlemek, açılmak istiyorsunuz. E, parayla ilgili, bu konuyla ilgili biraz başarısız olurum diye e, belki de bu açılmayı kısıtlayabilirsiniz. E, bu konuyu belki daha sonra yapmak isteyebilirsiniz. Ya da e, beklediğiniz uzak yerlerden, ülkelerden, belki şehirlerden bu konuyla ilgili biraz daha düşünebileceğinizi düşünüyorum. Özellikle beklediğiniz parasal konuda veya parayla ilgili yapmak istediklerinizle ilgili. Evet, kardeşler ve aile hayatınızla ilgili baktığımda kendi kendini kabullenmek, farkındalıklarınız çok farklı olabilir. Ee, fiziki farkındalık, kişisel farkındalıklarınız çok farklı olabilir. Ama e, burada e, evet, siz birbirinizi olduğu gibi kabul ediyorsunuz ama bir yerde kararsızlık yaşıyorsunuz. E, burada işte belki de bir seçim yapmak zorunda kalıyorsunuz. E, burada işte evet, hepimizin farkındalıklarımızı biliyoruz. Biz bunlar olduğu gibi kabul ediyoruz ama gel gelelim bir yerde anlaşamıyorsunuz. Bu durum sizi kararsızlığa itiyor. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. Sen bu yoldan gidelim, o bu yoldan diyor. Öbürü bu yoldan gidelim, şu yoldan diyor. Bir seçim yaparken bir kararsızlık yaşayacağınız gözüküyor. Biraz zor karar vereceksiniz gibi geliyor. Evet, hepinizin bir farkındalıkları var. Hepiniz birbirinizden çok farklısınız. Beş parmakında bir şey. Bir değil tabii ki. Ama gel gelelim burada karar vermekte bir o kadar zorlanacaksınız gözüküyor. Aile içi veya işte kardeşler arasında bu durumları yaşayacaksınız. Evet, bakalım bir yerden gelecek bir paranız var mı? Evet, ben tövbe ediyorum artık, hani kimseye güvenmeyeceğim, inanmayacağım dediğiniz bir süreçte yaşadığım kadar zaten zorluklar yaşadım. Hiçbir beklentim yok ama yine de sabrediyorum. Bir beklentiniz yok. Zaten bu konuyla ilgili de gelmeyecek. Evet, çocuklarınızla ilgili konulara baktığımda e, burada özellikle onları çok sevdiğiniz, kalben onları çok sevdiğin, onlar da seni kalben çok seviyorlar diyebilirim. Çocukların senin en zayıf noktan, onlara bir şey olacak veya onları kaybedeceğim, onların sevgisini veya onlarla ilgili olumsuz bir şey onlara olacak diye çok korkuyorsun dedi. Burada Onlar senin en çizgin yani o kadar e, burada çok hafif, çok böyle e, çok değerli gördüğün, çok böyle kıyamadığın, belki e, onlar için e, her şekilde böyle e, nasıl söyleyeyim, onlar senin için çok değerli olan, çok kıymetli yeri olan, onlar senin içinde yani öyle bir sevgiye, öyle bir değere sahip oldukları gözüküyor. Çok değer verdiğini, çok kıymetli oldukları gözüküyor. Çocuklarını çok seviyorsun. Çocukların da seni çok seviyor diyebilirim. Çocukların her şeyi yani o derece. Belki canını bile onlar için feda edecek şekilde çok değer veriyorsun gözüküyor. Evet. Burada baktığımda sağlığınla ilgili bakalım ne dedi? Asla bilgiden vazgeçmiyorsun. Öğrenmekten, araştırmaktan, belki de çok böyle değer verdiğin şeylerden asla vazgeçmiyorsun söyleyebilirim. Ee, belki sağlık konusunda çok şey okuyor, çok şey araştırıyor, çok şey e, öğrenmeye çalışıyorsun. E, bu konuda belki de e, neye gerekiyorsa sağlığın için, neyin faydalı, neyin sana iyi geleceklerini bilerek bilinçli bir şekilde hareket ediyorsun. E, ama burada bahçe ve kapıda sana diyor ki, evet sen bulunduğun e, şeyleri hep iyi geldiğini düşünüyorsun, onları kullanıyorsun, onları yapıyorsun. Ama diyor aslında bilim, bilmediğim bir şey var burada diyor. E, denemek istiyorsun, belki farklı bir şey denemek istiyorsun. Bu senin içinden geliyor ama e, bunu yapacak e, işte bunlar iyi geliyor. Ne gerek var bu farklı bir şeyi denemeye gibi, bu farklı bir şeyi yapmak gibi. Yani bunu istiyor, bir tarafın istiyor, bir tarafında yani ne gerek var her şey yolunda giderken, şimdi durup dururken bunu yapayım dediğim bir nokta. Ama gerçekten burada çok fazlasıyla araştırıyorsun. Neyin iyi gelip geldiğini ona göre yaptığın ve işte bir değişikliğe gitmek de istemediğin gözüküyor. Sağlıkta konusunda gayet iyisin dedi. Belki bu yüzden de değişikliğe gitmek istemiyorsun. Durup dururken niye macera yaşayayım gibi.
Evet, eşdeğer gördüğün neymiş? Ailen, çekirdek ailen, eşdeğer gördüğün, e, hedeflerin, hayallerin, ondan sonra işin, başarın, ondan sonra yaratıcı gücün, yani bir şeyleri başarman ve ailen, ailen eşdeğer gördüğün, senin için değerli olan kişiler, kendi kanından, canından olan kişiler. Değer veriyorsun yani ailen dedi. Atalarınla ilgili bakalım. Onlarla ilgili e, dua ediyor olabilirsin ya da sana onlar çok dua ediyor burada. Meditasyon, dua. Üçüncü çakra mideleri ağrıyor olabilir çok fazla. İşte efendim e, biraz enerjilerini, enerjileri düşük olabilir. Ya da burada zorlarına giden, hazmedemedikleri durumlar olabilir biraz. Stres, çok stresli olabilirler. Ee, bu konuyla ilgili biraz atalarınla ilgili belki ya çok dua ediyor ya onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Söyledi buradaki durum. Enerjini biraz onlara harcamak zorunda kalabilirsin. Yani ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Ama sana karşı ve ya e, sen de onlara karşı çok e, dua ediyor olabilirsin. Çok da dua alıyorsun gözüküyor. Evet. Yolculuk ve öğrenme konusunda özellikle beşinci çakra burada iletişim, sosyallaşmak, yolculuk. Zaten e, sosyal bir insan olabilirsin. E, gezmeyi çok seviyor olabilirsin. Biraz da burada e, yani egon da var yani bu konuda. Ego da tavan yani diyebiliriz. Bu konuda var yani. E, iletişim, sosyallaşmak, kendini ifade etmek, e, kendini güzel anlatmak, konuşmak, sohbet etmek. Ya bunları çok seviyorsun belki de e, özellikle bu öğrenme konusunda, öğretme konusunda çok iyisin. Çünkü kendini çok güzel ifade edebiliyorsun. Karşıdan e, çok güzel anlatabiliyorsun, alabiliyorsun. İletişim kurabiliyorsun ve çok rahat bir şekilde öğreniyorsun. Bu da senin biraz egonun e, yükseltiyor diyebilirim. Buna biraz dikkat et, egona dikkat et. Burada egonun kurbanı olma. E, bu başarının önüne ego geçmesin dedi. Özellikle buna dikkat et dedi. Yoksa harikasın. Evet, bakalım arkadaşlar. Otorite ve kariyer konusunda burada otorite ve kariyer eşsizsin. Yani burada kendin çok değerlisin, çok eşsizsin, çok üstünsün. Yani burada otorite ve kariyer konusunda süper. Burada çiçeklenen bolluk. Yani burada he, kariyer ve otorite konusunda güzel de para kazanıyorsun. Yani çiçeklenen bolluk, zenginlik artışı, değer artışı var burada. Değer görmek var. Bolluk, bereketle ödüllendirilmek var. Gayet çok güzelsin. Çok yani E, kendin çok eşsizsin, değerlisin, e, kıymetlisin. Kendi kıymetini, değerini bil. Ve burada otorite ve kariyer konusunda da aynı şekilde ayrıyeten e, güzel paralar kazanıp veya güzel paralar, bolluk, bereket, çiçeklenen bolluk, bolluk, bereketle ödülleneceksin gözüküyor. Gayet iyi dedi. Ee, arkadaşlar ve umutlar konusunda arkadaşlar ve umutlar konusunda da gayet zekisin. Gayet aranan bir insan olabilirsin. Senin zekana, fikrine sorulur, soruluyor olabilirler. Ee, olduğu bir sorunları olduğu zaman bakın yerde bir şey arıyorlar. Soru, bir sorunları olduğu zaman sana danışıyor olabilirler. Aranan bir insansın. Bu konuyla ilgili büyük bir zafer, büyük bir başarı elde edeceksin. Onlarla ilgili çok büyük bir başarıya, zafere elde edeceksin dedi. Gayet iyisin dedi. Bakalım Mart ayında endişe ve sıkıntı duyduğun durum ne olacak senin için? Şşt. Burada özellikle endişe ve sıkıntı parayla ilgili olabilir. Birikimle ilgili olabilir. Endişe ve sıkıntı duymak, yani bir yatırım yapıp kaybetmekten korkabilirsin. Birikimin, birikim yapamaktan endişe ve sıkıntı duyabilirsin. Veya vardır paran işte efendim hani zarar etmekten korkup endişe duyabilirsin. Burada tanınmak, yani tanınan bir insan olabilirsin ve tanınmayan bir insan ola, olmaktan korkabilirsin. Yani bu kadar tanınmışken e, de, hani o değerinin düşmesinden korkuyor olabilirsin. Ya da tanınan, tanınmamaktan korkuyor olabilir, endişe duyuyor olabilirsin gibi en çok Mart ayında e, bunları e, duyabilecekmişin dediği kartlar veya endişe duyabileceğin, sıkıntı duyabileceğin durumlar bunlar olabilirmiş. Limon yapma. Kuşta görüyorsunuz. Ben konuşunca o da konuşur. Bu konuyla ilgili, yoksa gayet iyisiniz. Evet, buradaki durum. Evet, böyle çıktı kartlarınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.